Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soru çözümleri için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bugünkü konumuz kadın yazarlar. Arkadaşlar kadın yazarları aslında A Y T son tekrar videosu içinde almıştım. Fakat videoyu iki üç günde çektiğim için, çok uzun olduğu için sonra onları ayrı ayrı birleştirirken bir de bir an önce atayım diye çok sıkıştırdınız genel tekrar ne zaman ne zaman diye bir an önce atayım diye maalesef orada kadın yazarları kesmişim. Başlık görünmüş ama konu içeriği olmamış. Bir arkadaşımız bugün uyardı, kadın yazarlar görünüyor ama konu anlatımını kesmişsiniz diye, ben de hemen atayım dedim. Aslında bu son tekrar videomuzun içinde de vardı. Aradan çok zaman geçmedi zaten, dün atmıştım son tekrar videosunu. Hemen bunu da ekleyin lütfen. Çünkü kadın yazarlar hemen hemen her yıl mutlaka gelmiş arkadaşlar. Yani gelmediği yıl neredeyse yok gibi. Kadın yazar ben gene bu yıl bekliyorum. Gerçi geçen yıl çıktı Latife Tekin, Sevgili Arsız Ölüm ama gene de çıkabilir. Her yıl mutlaka geliyor çünkü. Ben de şimdi size çıkma ihtimali olan kadın yazarları hepsini bir araya getirdim. Bir tavsiyede bulunayım konuya geçmeden önce. Arkadaşlar YouTube'da özellikle çok soruyorsunuz. Bu eserler, yazarlar yeterli mi diye bir türlü içiniz rahat etmiyor. Hep sanki az yazar eser ezberlemişsiniz gibi hissediyorsunuz. Haklısınız. Özellikle Cumhuriyet'te yüzlerce eser var. Ama ben diyorum ki benim orada bir araya getirdiğim, yani son tekrar ve eser kahraman, eser yazar videolarında bir araya getirdiğim yazarlar aslında rahat rahat yeter. Tabii ki her zaman karşınıza bilmediğiniz bir yazar çıkma ihtimali, bilmediğiniz bir eser çıkma ihtimali var. Bazen benim bile çıkıyor sorularda. Bunun yolu da şu: bildiğiniz, çok iyi bildiğiniz, çok önemli yazarların eserlerinden ki onları ezberleyeceksiniz, eleme usulü bilmediklerinizi yapmak. Bu bir taktiktir aslında edebiyat sınavında. İnanın yirmi dörtte yirmi dört yapanların hiçbiri yüzlerce eser ezberleyerek girmiyor. Şunu yapıyorlar, çıkma ihtimali çok yüksek eserleri ezberliyorlar, bildiklerinden bilmediklerini eliyorlar. Size de bunu tavsiye edeyim. Kadın yazarlara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kadın yazarlar hemen hemen her yıl çıkmış. Bir yıl çıkmamışsa bile diğer yıl mutlaka bir kadın yazar var. O yüzden ben de her yıl bir kadın yazar beklerim. Bu yılda geleceğini düşünüyorum. Kadın yazarlarımızdan ilki Adalet Ağaoğlu arkadaşlar. Modernizmi esas alıyor. Yani postmodernizm var. Bilinç akışı, iç konuşma. Zaten modernizmi esas alan tüm eserlerde, hikaye olsun, roman olsun hepsinde bilinç akışı, İç konuşma, iç monolog, bu teknikler hepsinde var. Yani Nezihe Meriç'te de var, Firuzan'da da var, hepsinde var. Avrupa'daki gurbetçilerin sorunlarını ele alıyor arkadaşlar. Kadınların batılılaşmayı ve modernizmi özümseyemeyişi onun eserlerinde sıkça ele alınan konulardan. Ölmeye yatmak mutlaka ezberleyelim arkadaşlar. İki yıldız atayım. Bir düğün gecesi çok çok önemli. Fikrimin İnce Gülü, Bunlar Adalet Ağaoğlu'nun bilmeniz gereken eserleri. Gelelim Sevgi Soysal. Sevgi Soysal çıkmadı ama geçen yılki soruda şıklara koymuştu. Şıklara koyduğu için ben de ödüllü bir eserini aldım. Hani şıklara koyduğu bir yazarı sorma ihtimali her zaman olur. Yenişehir'de Bir Öğle Vakti de Sevgi Soysal'dan sizin için seçtim. Nezihe Meriç kadın ve çocuk sorunlarını ele alır. Bakın bilinç akışı ve iç konuşma gene geldi. Dediğim gibi herkeste var. Postmodernizm ve varoluşçuluk var. Zaten modernist eserlerde varoluşçuluk akımı var. Romanı Korsan Çıkmazı. Yazın bunu bir kenara arkadaşlar. Firuzan. Diğer özellikler ortak, yani bilinç akışı, iç konuşma, kadın sorunları filan. Özellikle Almanya'daki göçmen işçi sorunlarını ele aldığı için ayırt edici bir özellik. Bunu aldım. Romanı var kırk yedililer arkadaşlar, çok önemli. Parasız Yatılı Hikaye bu çıkmıştı. İnci Aral yine postmodernizm, yine iç konuşma. Bu yılda bir İnci Aral gelirmiş gibi bir his var içimde. Arkadaşlar İnci Aral'ın Yeşil, Mor, Safran Sarı kitapları üçleme. Bu üçleme Yeni Yalan Zamanlar adı altında toplanmış. Bu eserleri çıkabilir diye düşünüyorum. Yeni Yalan Zamanlar. Üç romandan oluşuyor. Yeşil, Mor, Safran Sarı. Ölü Erkek Kuşlar, bunu çok bekliyorum. Ölü Erkek Kuşlar, bu eseri çok iyi bilin arkadaşlar. Bu kadın yazarlardan çıkmadığı için İnci Aral geleceğini düşünüyorum. Az önce bahsettiğim Firuzan çıktı, Adalet Ağaoğlu çıktı, Nazlı Eray çıktı, Latife Tekin geçen yıl çıktı. O yüzden geriye çok fazla da seçenek kalmıyor. Bunlardan biri de İnci Aral. Latife Tekin fantastik roman, anahtar kelime budur. Nazlı Eray'da da aynı anahtar kelime var. Sevgili Arsız Ölüm geçen yıl çıktı. Unutma Bahçesi de bir başka eseri. Nazlı Eray çıktı zaten. Fantastik gerçekçilik var. Fantastik gerçekçilik olunca masalsı, yani böyle gerçeküstü olaylar olur. Aşkı Giyinen Adam, gene de bilelim çıktı diye bir daha çıkmaz diye bir şey yok. Tam tersi, çıkanlar bir daha çıkabiliyor. Bir de çıkmayalı da dört beş yıl oldu. Tekrar çıkma ihtimali var yani. Arzu Sapağında İnecek var. Emine Işınsu. Emine Işınsu'nun ayırt edici kelimeleri milliyetçilik ve mistik hava. Bu yönüyle farklı diğerlerinden. Psikolojik çözümlemeleri başarılı. Hepsinde var bu psikolojik çözümlemeler. Batı Trakya, Irak ve Bulgaristan Türklerinin sıkıntılarını anlatıyor. Ayırt edici özellik burası aslında arkadaşlar. Bunu verirse demek ki Emine Işınsu. Küçük Dünya çok önemli, çıkmıştı daha önce. Azap Toprakları yine çok önemli. Emine Işınsu'yu da mutlaka not edin. Arkadaşlar kadın yazarlar bu kadar. Dediğim gibi bu çerçevede çıkacaktır çıkacaksa. Pınar Kür'ün Asılacak Kadını'yla Leyla Erbil'in Tuhaf Bir Kadın'ını da ekleyin. Bence kadın yazar sorusunu artık kaçırmazsınız. Başka videoda görüşmek üzere.